Evet, şu an iftar yemeği için Osmanlı
Evet, şu anda saate, iftar saatine 10 dakika var. 10 dakika olduğu halde ezan okuyor hoca.
ezan okudu.
Ve
Osmanlı Alabalık tesislerindeyiz.
herkes orucu açtı, bir biz açmadık.
Evet. Hocamız erken okudu. Şu an sabır ve şeyle bekliyoruz. Heyecanla gelişmeleri bekliyoruz. Size anlatacağız değerli izleyenler. Tamam mı? Hocanın sesi geliyor şu an. Çocuklarla konuşuyor. Tam haberli. Zara var.
Bizi mi çekiyorsun?
Yok. Oy anası. Mikrofonu kapat. <laughs> Baba Osmanlı Alabalık yine de reklamını yaptı. Boş ver.
Tamam, bunu İHA'ya gönderelim.
Evet. Osmanlı Alabalık tesislerinde erken iftar açmak için bekliyoruz. Oy anası.
Acil transferi koyun. Ne diyor?
Bozmayın ha.
Ben o ezana göre hiç yapmadım biliyor musun? Hep saati.
İyi ki elimizi yıkamaya kalktı yoksa.
Yo ben okun diye dedim bunu.
Akşam buradaydım tabii.
İftarda bu. Ezan erken mi okundu, haberiniz var mı?
<laughs> Var.
Ne oldu bir anlatabilir misin?
Yanlışlık oldu.
Ne oldu? Ne kadar erken okundu?
O 10 tetiki daha var idi.
10 dakika. Ne yaptınız? Orucu bozan oldu mu?
Küçük çocuklar bozdular ama büyükler dinlediler. Şey yaptılar.
Bozanlar var.
Hoca geldi da bir daha okudu. Ama tekrar verdi kendisi. Bozmanız yanlışlık oldu.
Ama o ara bozan oldu değil mi?
Eğer kamerada alıyorsun ha. <laughs>
Bilmiyorum.
Dün akşam iftar yemeği için arkadaşlarımla buradaydık. Lavaboda elimizi yıkamaya çıkınca ezanın erken okuduğunu fark ettik. Tabii o anda hemen kayda geçtik. Malum Karadeniz her an her şey olabilir diye. Nitekim de öyle oldu. Güzel bir, hoş bir görüntü oldu.
Nasıl bir diyaloglar yaşandı minarede orada?
O arada çocuklar içeriye girip hocayı, amcayı uyardı. O arada geçen diyaloglar megafondan dışarıya duyuldu.
Ne konuşuyorlardı?
Öyle. İşte çocukların uyarması amcayı, işte oy anasını falan muhabbeti oldu. İşte amcanın tepkisi istemeden olduğunu, işte çocukların işte bozmayın diye tepkisi, öyle işte.
Sonra ne oldu? Tekrar ezan okundu herhalde.
Sonra bekledik, tam saatinde tekrar ezan okundu. Megafondan bozmayın uyarısı yapıldı hoca tarafından, öyle. Hoş bir bozan iftar açtığımız mekanda olmadı fakat köyde illaki olmuştur.
Bozan olmuş herhalde köyde.
Akşamın iftara 10 dakika vardı. Fakat ben tabii şey oldu diye bir baktım saat yatısı 10 dakika kala oluyor ya. Onun için ben bir baktım ki onlar şeyde yani yatısı bakabildim. Akşam namazı 8'de oluyordu. Onu bakamadım, onu oraya bakamadım. Yukarıya baktım, okudum.
Sonra ne oldu? Çocuklar geldi uyardı.
Çocuklar geldi dediler ki 10 dakika var ne okuyorsun falan ki. Bayağı ne oldu dedim. Yani saat kaç baktım ki saat 8'de olduğunu o zaman anladım.
Orucunu bozanlar oldu herhalde. Ne yapsınlar? Ne yapacaklar?
Söylemediler daha bir şey köyde bozduk diye kimse demedi bize. Halen kimse bir şey demedi.
Evet. Ne yapsınlar? Tutsunlar mı? Onlara bir tavsiye olur mu? Bozarlarsa ne olur?
Bozarlarsa bir gün tutarlar da ne var? <laughs> Tutsunlar. 30 gün tutuyorlar da bir gün tutamazlar mı? Kazadır bu. <laughs> Kaza neler oluyor, bir şey olmuyor da bir ezanın erken okunması, 10 dakika erken okunması ne? Buna mı kaldı yani Türkiye bu şeyi röportaj yapmak veyahut da şey <laughs> reklam yapmak? Buna kaldıysa şimdi sonra 15 dakika geç okuyacağız. <laughs>
Yarın mı 15 dakika geçiyor?
Ya bunu durdurtmak için yarın 15 dakika da geç okuyacağız da mecburi. <laughs> Düzen.